Bütün Kırıkkale Sporlara merhabalar diyorum. Kırıkkale'yi seven herkese merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Nereden nereye geldik? Önce bir kısaca bir anlatmak istiyorum. Kırıkkale Spor iki tane kongresini yapamamış. Üçüncü kongresinde kalmış. Bu dönem zarfında arkadaşlarımızla görüşerek Kırıkkale Spor'a bir el uzatalım dedik. Kırıkkale Spor'u el uzattıktan sonra aldık, toparlamaya başladık. Tabii bu kolay değil. Maddi sıkıntılar içerisinden başladığımız bu süreç içerisinde 15 gün gibi kısa bir süre içerisinde takımımızı kurduk. Takımımızı kurduktan sonra ilk olarak Nevşehir kampına gönderdik. Bu kısa süreçlerin içerisindeki bu yükün altına kalkması hiç de kolay olmadı. Tabii bunlar özveri, çabayla. Biz Kırıkkale olarak, ben aile olarak düşünüyorum. Taraftarı, yöneticisi, hocası, ben herkesin bir aile olarak içerisinde olduğunu düşünüyorum. Her zaman da bunun şeyindeyim, yanındayım. Benim anlamadığım ve benim bu zamana kadar kendi kendime bazen sorduğum sorular oluyor. Diyorum ki işte biz acaba bir yerlerde ne yaptık, ne yapabiliriz? Kırıkkale için, Kırıkkale Spor için biz elimizden gelen her türlü fedakarlığı yapıyoruz, yapmakta da devam ediyoruz. Bu süreçler içerisinde sıkıntılar çektik mi? Çektik. Bir güçlükler çektik mi? Çektik. Ama bunu hepimizin, özellikle yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın, belediye başkanımızın, sayın vekilimizin ve diğer iş insanlarımızın katkılarıyla bir türlü çözüm yollarına ulaştırdık. İlk yarı maçlarını değerlendirmeye geldiğimizde ilk yarı iyi bir performans yakaladık Fuat Hoca'yla. İşte Fuat Hoca'yla 19 puan gibi puan aldık. Fuat Hoca'yla son işte Ala maçından sonra ikinci devrenin yapılandırmasına girdik. Girdiğimiz zaman bazı anlaşmazlıklarımız oldu. Bu anlaşmazlıklarımız neticesinde de Fuat Hoca kendisinin ayrılmak istediğini söyledi. Biz de saygıyla karşıladık. Ama bizim saygıyla karşıladığımız noktanın içerisinde tek kabul edemediğimiz bir nokta vardı. Perşembe günü bırakmasıydı. Pazar günü maçımız, Kepez'de maçımız vardı. Perşembe günü bıraktı gitti. Tabii bu süreçler içerisinde biz tekrar takımı toparlamaya çalıştık. Tekrar beraber olmaya çalıştık ve takımımıza Recep Hoca'yla anlaştık. Recep Hoca'yla da ikinci yarın 4 maçımıza çıktık. 3 maçımıza çıktık. Bir maçımıza Hakan kardeşim çıkmıştı. Tabii 3 maç sonucunda alınan mağlubiyetler sonucu biz hocamızdan karşılıklı konuşarak ayrılmaya karar verdik. Ayrılmaya karar verdikten sonra da bizim Kırıkkale'nin medarı iftiharı gerçekten herkesin saygıyla bahsettiği Nihat hocamızla anlaşmaya karar verdik. Nihat hocam bu zamana kadar 5000'e yakın kulübede durmuş. Her gittiği takımda başarı yakalamış saygıdeğer bir hocam bizim. Biz şimdi benim aslında değinmek istediğim şu. Biz de Biz maçlarda en çok yönetim istifa, yönetim istifa. Tamam, biz bunlardan yanayız. Nasıl yanayız? Yani biz en son Kepez maçını oynuyoruz. 56. dakika yönetim istifa, yönetim istifa. 2 dakika sonra gol yedik. 58'de gol yedik. İşte diğer bir maçımıza geliyoruz. Daha hiç bir şey yok. Maç başlamadan seronam olmamış. Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa. Takım demoralize oluyor. Biz demoralize oluyoruz. En son Karabük olaylarına, Karabük'e geldik. Karabük'e iki tane otobüs arkadaşlarımız gelmiş, taraftarlar gelmiş. Daha maç başlamadan şeref istifa, şeref istifa. Gerçekten bunlar üzücü ve utanç verici. Bizler oraya gittiğimiz zaman yanımızdaki adam, yanımızdaki başkan soruyor, diğer arkadaş bunlar ne diyor diyor. Ben anlamıyorum ben de dedim. Yani arkadaşlar eğer biz birliksek, bir beraberlikse, Kırıkkale Spor birlik ve beraberlikse, Kırıkkale Spor eğer bir yere başlayacaksa başarılıda ve başarısızlıkta hep beraber beraber olmak zorundayız. Evet, bir şeyler kolay değil. Bir şeyleri başarmak kolay değil. Biz bunların zor olduğunu bile bile girdik ama biz tamamen özveri içinde bunlara başladık. Biz bunları yaparken de hiçbir zaman bir beklentimiz, bir şeyimiz olmadı. Yani benim hayatım boyunca ve arkadaşlarım da öyle, ben inanıyorum ki benim bir vekil olmayacağım, belediye başkanı olmayacağım, ilgilenen olmayacağım, hiçbir şey olmayacağım. Ben sadece amacımız, ben geçmişte ASFK'da görev aldım, futbol il temsilciliği yaptım. Kırıkkale Spor'da ne verebiliriz? Kırıkkale Spor'u nereye getirebiliriz? Gençlikte ne yapabiliriz? Acaba Kırıkkale'nin tanıtımına ne kadar katkı yapabiliriz? Biz Kırıkkale'leri nerede ne şekilde temsil edebiliriz? Ben bütün maçlara gittim. Sadece ben Mardin maçına gitmedim. Bütün maçlarda gördüm. Taraftarların hepsi takımlarına sahip çıkıyor. Sonuna kadar destekliyor. Ben de Kırıkkale'den bunları istiyoruz. Yani evet, biz yapamıyorsak gideriz. Ben her zaman şunu da söylüyorum. Bundan 15 gün önce de söyledim. Biz yapamıyorsak, yani eğer yapacak bir şey varsa ben Kırıkkale Spor'u her zaman için bırakarım. Ben de bunda bir şey yok. Yani bizim bir beklentimiz yok. Yani ben illa buraya bir yapışmış şekilde gelmek istemiyorum. Bizlerimiz amacımız ne? Bizim amacımız ne? İyi bir şekilde, iyi bir yerde biz takımımızı mücadele etmesini istiyoruz. Küfür olmasını istiyoruz. Yani benim ilk konuştuğumuz arkadaşlarla sahanın bir şenlik havasında olmasını istiyoruz. Yani sahada gelsin de şenlik, herkes eşini alsın, çocuğunu alsın, gelsin arkadaşını alsın, kız arkadaşını alsın. Maçları böyle izleyelim. Böyle bir taraftar, örnek bir Kırıkkale Spor istiyoruz. Yani Kırıkkale Spor her gittiği yerde küfürle anılan, tezahüratları kötüyle anılan değil. Kırıkkale Spor iyiyle anılan. Maçlarda böyle tezahüratları son derece böyle tezahüratlarla anılan. Ben size kısa bir geçmişte yapacak olursak, mesela bizim Kırıkkale'de oynadığımız maçlarda özellikle basında ve soruyorum, hangi maçımızda Kırıkkale Spor sonuna kadar desteklendi?
Hangi maçımızda? Sadece bir Ordu maçımızda. Bir Ordu maçımızda oldu. Bizler şimdi bunları yaparken, amacımız tamamen Kırıkkale Spor'dur. Yani Kırıkkale Spor'un bir yere gelmesidir. Kırıkkale'deki gençliğin bir yere gelmesidir. Kırıkkale'deki gençliği bir tarafta biz kötü alışkanlıklardan kurtarmaktır. Biz buraya gelirken önce ahlakı öğretmek istiyoruz. Biz ilk hocama da söylüyorum, Nihat hocama da söyledim, Recep hocama da söyledim. Yani ben buradaki önce insanlara ahlakı öğretmek, insanlara saygıyı öğretmek. Bizim amacımız bu. Yani biz Kırıkkale Spor olarak bir yerlerde iyi şeylerle anılalım. Güzel şeylerle anılalım. Yani yeneriz, yeniliriz. Bu futbol. Futbolun içinde, sporun içinde yenmek vardır, yenilmek vardır, berabere kalmak vardır. Biz ama her zaman için Kırıkkale Spor'u iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Bizi her tarafa gidiyoruz. Hiçbir zaman ben gittim bütün deplasmanlarda bizi saygıyla karşılıyorlar, saygıyla yapıyorlar. Her tarafta gerekli ilgileri gösteriyorlar. Biz de aynılarını yapmak istiyoruz. Bizim amacımız tamamen Kırıkkale Spor'un iyi bir yerlerde olmasını sağlamak. Da bunu ne kadar başarabiliriz? Ne kadar yapabiliriz? Kırıkkale Spor'a bütün herkesin sahip çıkması lazım arkadaşlar. Bu bizimle olmaz. Nedir? Valimizin, belediye başkanımızın, diğer belediye başkanımızın, taraftarlarımızın, siyasilerin, sivil toplum örgütlerinin hepsinin sahip çıkması lazım. Çünkü bu Kırıkkale Spor şehrin takımı. Kırıkkale Spor hepimizin takımı. Evet, bazen olur, bazen şeyin içinde bu takıma birlik ve beraberlik olursa ancak bir yerlere varabiliriz. Yani biz birbirlerimizi çekmekle, aşağı çekmekle, birbirlerimizi arkasından söylemekle hiçbir zaman biz bir yere varamayız. Bizim birlikteliğimiz, beraberliğimiz ve Kırıkkale Spor'un, hani bence Kırıkkale dediğin zaman örnek bir şehir olmasını istiyorum. Yani bizim birbirimizin kuyusunu kazan değil, birbirimizin arkasından atan değil, birbirimizin arkasından savuran değil. Kötülüğünü gördüğün zaman kapatan bir birlik ve beraberliğin olması lazım. Arkadaşımız bir yerde yanlış gidiyorsa onun yanlışını görsek dahi bizim bunu kapatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben hayatım boyunca her zaman, her zaman tek savunduğum şey vardır. Doğrudan bir şey olmaz. Doğru, evet tökezir ama yıkılmaz. Doğru tökezir ama yıkılmaz. Biz Kırıkkale Spor'un ve Kırıkkale Spor'daki herkesin, Kırıkkale'yi sevenlerin, Kırıkkale'yi destekleyenlerin ve bütün herkesi özellikle bu haftaki maçımıza davet ediyorum. Özellikle diyorum. Niye? Bazen bizim, mesela ben size en kısa bir örnek vereyim. Arkadaşlar bu işler öyle zor ki. Mesela bana en çok eleştirilen noktaları da ben size söyleyeyim.
Bize şöyle futbolcuları gönderdiniz. Evet gönderdik arkadaşlar. Niye gönderdik? Bunu niye gönderdiğimizi bize hiç soran yok. Gönderdiniz. Ben en son stoper olayında bana 12'de telefon geldi arkadaşlar. Zaten anlaşılmış. Mehmet Albayrak gitmiş takımıyla anlaşmış. Takımıyla yapmış. Her şeyini anlaşmış. Şeyini getirmiş. Benim yapacağım bir şey yok ki bunlara. Niye? Yerlerine de iyisi iyi arkadaşlarımızı aldık. İnşallah bundan sonraki süreçte de Nihat hocamızın destekleriyle bir yere geleceğimize ben inanıyorum. Eleştirilere her zaman açığız ama yapıcı eleştirilere açığız. Yapıcı eleştirilere açığız. Bu maçtaki, bugünkü yani bu haftaki maçımızın 1 TL olarak açıklıyoruz. Maçları herkese davet etmek için davet ediyoruz. Ve maçlarımız 1 TL. 1 TL. Bize desteğe bir özellikle taraftarlarımızdan biz kimseyle biz kimseyle küs değiliz. Biz kimseyle şey değiliz. Taraftarlarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Yapıcı şekilde desteklerini bekliyoruz. Kırıkkale Spor, biz bugün varız, yarın yoğuz. Bizden sonra birileri vardır. Birileri vardı bizden önce. Onlar gitti, biz geldik. Bizden sonra da gideceğiz, bir başkaları gelecek. Bu Kırıkkale Spor şehrin takımı olduğu için biz burada da yapışık değiliz arkadaşlar. Yani olur ya hatamız olabilir arkadaşlar. Her insanın hatası vardır, yanlışı vardır, kusuru vardır. Ama biz hiçbir zaman bizim art niyetimiz olmaz. Bizim kafamızın arkasında bir düşünce olmaz. Biz herkesin yüzüne söyleriz. Yani arkasından söylemeyiz. Hiçbir zaman bir kimseye gıybet yapmayız. Biz düşüncemiz neyse onu söyleriz. Yani ben 15 gün önceki açıklamamda açık ve net söyledim şimdi. Ben de devredeceğimin istifayı bir türlü anlayamayan kişi arkadaşlarımız da bazen olmuş. Ha, burası bir kulüp. Şirketler ve kulüpler kongre yoluyla devrolunur. Kongre yoluyla bırakılır. Ya normalde sen bırakamazsın bunları. Biz bunları bile anlayamayan arkadaşların olduğunu gördüm. Tabii bunlar üzücü. Bizim tek sevincimiz, tek isteğimiz yani Kırıkkale Spor'da, Kırıkkale Spor'un bize ne değer kattığını dersen ben memnun olduğum tek nokta var. Camiye gittiği zaman yanıma gelip birinin omzuma dokunması veya temizlik görevlisinin gördüğü zaman başkanım diye demesi veya biraz önce bir arkadaş hiç tanımam da başkanım nasıl demesi, bu benim için bir onur kaynağıdır, bir sevinçtir. Ama ben şurada da söyleyeyim, biz buraya ki eğer Kırıkkale Spor'umuzu, Kırıkkale Spor'un menfaatleri doğrultusunda bir yere götürecek varsa her zaman biz bırakıp onu da desteklemeye bütün kalbimle bunu söyleyebiliyorum. Bu şeylerin içinden. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, arkadaşlar önce hoş geldiniz.
Karabük maçı sonrasında Sayın Başkan'ın daveti üzerine görüşmek istedi. Tabii Kırıkkalespor'un başkanının bizi çağırması bizim için emirdir. Biz bunu emir telakki ettik. Gittik, oturduk, başkanımla görüştük. Hocam sana ihtiyacımız var dediğinde hiçbir şey konuşmadan bir dakika içerisinde birbirimize hayırlı olsun diyerek görevi kabul ettik. Sonuçta Kırıkkalespor için yapacağımız bir şey varsa biz bu memleketin çocuğuyuz. Nihat Hocalık bir kenarda. Ben Kırıkkalesporlu Nihat'ım. 1980'de bu kulüpte altyapıda başladım. Sene 2024, 44 senesi Kırıkkalespor'da geçmiş, dolu dolu geçmiş. Kırıkkalespor'da başlamış. Hala şu anda Kırıkkalespor'da olan bir Kırıkkale kardeşiniz olarak görevi kabul etmek durumundaydım, ettim. Bundan asla ne pişmanlık duydum ne de bundan sonra duyacağım. Çünkü bu takıma hizmet etmek benim için bir şereftir. Şimdi takımın durumuyla ilgili konuşacak olursak takımın durumu pek iç açıcı değil arkadaşlar. Önümüzde zor bir fikstür var. Genç arkadaşlardan kurulu, yetenekli, yetenekli. Bu kadrodan ben inanıyorum ki birkaç maçını izledim. İçerideki maçlarını izledim. Yetenekli birçok oyuncu var. Şu an için pişme aşamasında olan birçok oyuncu var. Ben bu arkadaşların önünün çok açık olduğuna inanıyorum. Bu arkadaşlarımız gelecekte Türk futboluna hizmet edecek arkadaşlarımız. Sezon başı transfer yapılırken genelde genç oyuncular üzerinde durulmuş. İlk yarı giden 3-4 tane tecrübeli arkadaşımız var. Artık giden gitmiş, olan olmuş. Hiçbir şekilde dün şuydu, buydu bizim şikayet etme gibi bir durumumuz söz konusu olamaz. Biz elimizdeki kadroda maksimum verimi alıp bu şehri yakıştığı yerde bu ligde tutmak için elimizden gelenin çok fazlasını göstereceğiz ve göstermek durumundayız arkadaşlar. Hiç kimse merak etmesin. Bu takımın asla ve asla düşme diye bir derdi bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Gecemizi gündüzümüze katacağız. 24 saat mesai harcayacağız. Uyku uyumayacağız. Evimize gitmeyeceğiz. Ama bu takımı ligde tutacağız. Bu takımı sadece benim, sporcuların, kulüp başkanının, yöneticilerinin, sportif direktörün içinden çıkması söz konusu değil. Bu takım düşerse taraftar Kırıkkalespor'u sildiği dakika bu takım düşer. Bakın ne benim yapabileceğim ne bir başkasının yapacağı hiçbir şey yoktur. Biraz önce başkanım gerekenleri söyledi, izah etti. Söylediklerinin altına imza atarım. Çok değerli konulardan bahsetti. Şimdi bazı taraftar grupları arkadaşlarımız dün beni aradı, tebrik ettiler. Çok sevindiklerini söylediler. Çok teşekkür ederim. Hepsinin samimiyetine sonsuz inanıyorum. Hepsi benim memleketimin çocukları. Hepsi de düzgün çocuklardır. Fakat şu anda maalesef yönetimle sebebini bilmediğim bir sürtüşme içerisine girmişler. Ben kendileriyle de rica ettim. Bakın dedim, Neyse oturalım, konuşalım, bu işleri çözelim. Onlar da hay hay dediler. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. İlk fırsatta başkanımı ziyaret edecekler. Ben bunu şu anda başkanımla görüşmedim. Şu anda sizlerin huzurunda açıklıyorum. Başkanımı ziyaret edecekler. Onlar bir zeytin dalı uzattılar. Bunu bana ilettiler. Başkanım da bu işi büyük bir samimiyetle kabul edeceğinden eminim. Oturup biz aynı memleketin insanlarız. Aynı havayı teneffüs eden insanlarız. Oturacağız. Kırıkkalespor taraftarsız küme düşer arkadaşlar. Bakın açık ve net söylüyorum. Taraftar bu tavrını devam ettiği sürece benim yapabileceğim veya bir başkasının yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü her maça 1-0 mağlup başlıyoruz. Ha ne zaman taraftar bizim yanımızda yer alır, arkamızda o 12. adamlığını yaparsa Kırıkkalespor taraftarıyla beraber biz her maça 1-0 önde başlarız. Taraftarın gücünü en iyi bilenlerden biriyim. 6 dönem bu takımda hocalık yaptım. 6 dönem top oynadım. 44 senedir futbolun içerisindeyim. Kırıkkalespor taraftarının istediği her şey olur. Eğer düşürmek istiyorlarsa böyle devam ederse düşer. Eğer yok biz bu takımı, biz Kırıkkale'yiz, ligde tutacak diyorsa ne futbolcular ne biz. Onlar bu takımı düşürür veya ligde tutar. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Ama ben onların hepsinin ciğerini biliyorum. Hepsi benim memleketimin pırıl pırıl çocuklarıdır. Kırgınlıkları, küskünlükleri bir kenara bırakacaklardır. Oturup konuşulacaktır. Bu hafta itibariyle hepsini başkanım gereken jesti yaptı. 1 lira mı dediniz başkanım?
Evet.
1 lira dedi. O da yasal zorunluluktan dolayı zannedersem.
Evet.
Yoksa yani biz o 1 liranın da peşinde değiliz. Yasal zorunluluktan dolayı. Yani bedava maç. Artık taraftar gelsin bu hafta. Maç öncesi de buyursunlar gelsinler. Bizleri de ziyaret etsinler. Kapımız onlara açık. Hepsi dertlerini anlatsınlar. Başkanımız burada, biz buradayız. Bu sorunları bir an önce çözelim. Sadece takımımıza odaklanalım. Sadece bu takımı nasıl ligde tutarız buna odaklanalım. Sırt sırta, omuz omuza verelim. Bu takımı bu kaostan hep beraber çıkaralım. Bunu da yapabileceğimize, yapacağımıza adım gibi eminim. Hep beraber oluruz. Biz bu işin içinden alnımızın akıyla çıkarız. Takımla ilgili teknik olarak konuşacak olursak arkadaşlar, önümüzdeki fikstürü bir incelediğimizde gerçekten önümüzdeki ilk maçta maç maç gidersek bu hafta çok zorlu bir rakiple oynayacağız. En az bizim kadar durumu kritik olan bir takımla oynayacağız ve tecrübeli bir takımla oynayacağız. Bize göre çok tecrübeli bir takımla oynayacağız. Ama bizim de gençliğimiz, dinamizmimiz ve taraftarımızla bu hafta bütünleşerek biz bu hafta bir Bismillah deyip 3 puanla tanışacağız. Taraftarımıza bunu hediye etmek istiyoruz. 3 puanla başlayacağız. Bizim bir başlangıçta bu takım 10-11 haftadır galip gelemeyen bir takım. 10-11 haftadır sürekli eksiye giden bir takım. İnşallah bu hafta hepsini çözeceğiz. Ben buna canı gönülden inanıyorum, yürekten inanıyorum. Ama dediğim gibi Herkesin yanımızda, arkamızda değil, herkesin yanımızda olması gerekiyor. Sırt sırta, omuzumuza vermemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman bizim önümüzde duracak hiçbir güç yok. Takımı tanıyorum. İzlediğim kadarıyla tanıyorum. İçeride 7-8 tane talebem var. Onlardan ne alabileceğimi iyi biliyorum. Diğer arkadaşları da bu kısa sürede, çünkü benim yani 2 hafta, 3 hafta, 5 hafta gibi çalışalım, düzelelim deme gibi bir şansım yok. Bize hemen bu 3 gün içerisinde tedaviye cevap verecek bir grup olmasını bekliyorum. Vermek de zorundalar. Biz çünkü gereken her türlü fedakarlığı yapacağız. Onlardan da biz vereceğiz, onlardan da isteyeceğiz. Bunu yapacak kapasitemizin olduğuna inanıyorum. Sadece bizim neye ihtiyacımız var? Bir galibiyete ihtiyacımız var. Bunu da dediğimiz gibi inşallah bu hafta Talas maçıyla başlayıp Ordu maçına salı günkü antrenmanımıza neşe içerisinde çıkmak istiyoruz. Benim en son olarak söyleyeceğim. Bu şehir bizim. Bu şehrin bir tek sosyal faaliyeti var. Kim ne derse desin Kırıkkale Spor'dur. Bu şehrin etrafında birleşeceği tek olay Kırıkkale Spor'dur. Bizim başka bir şeyimiz yok. Kırıkkale'mizin maalesef Kırıkkale Spor'dan başka hiçbir şeyi yok. Kırıkkale Spor etrafında birleşelim. Dargınlıkları, küskünlükleri bir kenara bırakalım. Bizi de sevmeyenler vardır. Olur, hiç sıkıntı yok. Ama çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Kişisel problemleri bırakalım. Nihat Hoca öyle, Şeref Başkan böyle veya bir başkası şöyle. Arkadaşlar gelin bunları bir erteleyelim. Bunları erteleyelim. Sadece tek etrafında birleşeceğimiz olay Kırıkkale Spor. Kırıkkale Spor etrafında bu hafta Allah'ın izniyle sizlere çok güveniyorum. Pazar günü hepinizi statta tıklım tıklım görmek istiyorum. O ambiyansla biz burada diğer değil Talas, kim gelirse gelsin. Biz çünkü o kadar inanıyoruz. Sizlerin de desteğinizi arkamıza aldıktan sonra hiçbir sorun yok. Ben 5 gün sonrası için sizlere çok koşan, çok mücadele eden, maçı çok isteyen bir takım sözünü şimdiden veriyorum. Beni tanırsınız, hırsımı bilirsiniz. O hırsımı takıma da yansıtmaya çalışacağım 5 gün içerisinde. İnşallah pazar günü bütün şehrimize, bütün Kırıkkale Spor taraftarına bu maçtan 3 puan hediyemizi veririz. Onlar da takımımızı alkışlarlar. İnşallah bu da bir vesile olur. Hep beraber pazartesi gününe büyük bir heyecanla başlamış oluruz. Buradan Türk Metal Spor Kulübü'ne de başarılar diliyorum. İnşallah seneye iki takımla bu ligde, bu şehirde iki takımla temsil edeceğiz. Onları da canı gönülden destekliyoruz. Onlar da inşallah şampiyon olurlar. İnşallah seneye Kırıkkale'mizin iki tane güzide kulübü profesyonel liglerde temsil eder. Çok teşekkür ediyorum.